Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda özel bir konuğumuz var. Taha. Hoş geldin de. Hoş geldin. Lan. Sesi biraz geç geliyor kendisinin. Gel yarış yapak gel. Taha. Taha videoya hoş geldin öncelikle. Herke selam vermek ister misin? Herkese. Kendisi e, acıkmıştı. Bir sandviç yapmış. Afiyet olsun diyoruz ve arabaya gidiyoruz. Şuradaki de benim arabam. Supra, kendim aldım. Çok güzeldir. Egzoz da patlatıyor yalnız. Gel gidelim. Bence ne yapalım söyleyeyim. Bence konvoy yapalım. Olur mu? Gel. Benim benim arkamdan gel ama. Dörtleri de yakacağız. Yak dörtleri göreyim. Yaktı mı dörtleri? Hadi gel. Oğlum ben ben, ben arabaya Titan engine'i koydum on beş bine, on dört bine mi ne? Şu anda kalkışta seni geçtim. Nitrosuz bak. Araba kendinden turbolu zaten kanka. <laughs> O zaman şey yapalım gel. Buradan ta şeye bizim buradan ta- tam bu hizadan bizim başladığımız yer vardı ya, çıktığımız yer. Gel oraya doğru bir yapalım. Nitrosuz ama. Sonra da nitro olarak nitrolu olarak da dönüşünü yaparız. Var mısın? Gidiyor muyuz? üç iki dur. üç iki bir. Ya ben şu an birinciyim kanka. Nitro bile basmıyorum. Ucundan dokunsam zaten seni şu anda geçmiştim. <laughs> Anladım geçti lan. Ama şu an kazanan sensin zaten. Ama ya bir şey diyeyim mi yalnız? Kalkışta ben seçiyorum yalnız.
Gel gel drag drag'a gidelim, gel drag yarışına gidelim. Cidden yani. Drag da nasıl? <laughs> Ben bu arada bunun frenlerini Titan Titan Brakes diye yaptım. Bence sen de öyle yap. Anca durur. Bu arada bir şey dedim, üç buçuk dakika olmuş ha videoya başlayalım. Ben şey yapıyorum. Sürerek geliyorum dur. <laughs> Dağlardan gelerek geçerek geliyorum. Aynen. El frenini çekiyorum, el freniyle durmuyor. <laughs> Araba durmadı. Kanka nitroylu nitroyla da ben şu an birinciyim. Şu an birinciyim ama. Oğlum ben seni şu an kalkışta geçtim şu an. <laughs> Araba uçtu gitti şu an. Oğlum ben sana kalkışta normal nitroyla da geçerim, nitrosuz da geçerim ki gel. Bak bunu nitrosuz yapalım gel. Araba durmuyor ki anasını satayım. <laughs> Benim araba buraya doğru döndü. Bak gel ne yapalım söyleyeyim mi? Bence nitrosuz yapalım bunu. Gel. Aynı arabayla gel. O zaman bu da nitrolu olsun. Bu bununla aynı yarışı nitrosuz yapacağız. Tamam mı? Evet arkadaşlar, ikinci drag yarışımıza girdik. Ben bunu arabayı yeni aldım şu an. Wow, wow, wow. Sen lastik yakıyorsun oğlum, ben normal gaza basıyorum. Ucundan nitroya dokundum ha. Sen lastik yaptı yakarsan olmaz ki ama kanka. Bekle mi seni? Da geçtim ben şu an. Oğlum sen lastik yakmayacaksın ki oğlum başlangıçta. Bunu nasıl başardın kanka? <laughs> Bakar mısınız ya? <laughs> Kanka araba <laughs> araba değil de tekrar geri arabaya bin kanka. Bence öyle yap. <laughs> Oğlum arabada inip geri binsen arabaya. <laughs> Arabası bozulan çocuk. <laughs> Çok mantıklı bir şey oldu. İki dakika bizim o dealership'e gidip geleceğim şimdi. Arabayı güçlendireceğim. İyi istiyorsan sen de güçlendir. Ben gidip arabaya Titan, Titan şeylerle alakalı bir şey koyayım bari.
Ar- araba şeye girdi, dur. Ee, engine'i kanka bak, motoru Titan Engine, arka tarafa gel. Ee, Aspiration Titan Supercharger aldım. Ve şu an kanka e, dört bin iki yüz elli altı para kaldı şu an. Ve super super char charger aldım şu an. Duramazsın. Kanka bendeki bu Titan Super Charger var ya. Ben de seni geçeceğim. Gel. Gel hadi tekrar kırmızı arabayla tekrar yapalım. Ben e, Super Charger var ya. Aspiration. Aspirasyon. Onu Titan olarak değiştirdim. Ben bunu bir time trial yaparım. Ben bunu time trial'da ben eski arabayla, mavi B M W arabayla, B M W aracıyla on saniye seksen milisaniyede bitirmiş. Şu anda bu bütün hepsini full titan yaptım ama bunları nasıl bitireceğim bakalım. Full nitro bastım hadi. Kanka ben yalnız kendi e, kişisel bestimi geçtim. yedi saniye altı otuz otuz altı milisaniye. yedi saniye altı milisaniye geçtim şu an. Baksana oğlum, chat'e baksana, orada yazıyor zaten. Oğlum anasını araba bile durmuyor ki, frene basıyorum yine gidiyor araba. Öyle yani, araba o kadar hızlı. Neredesin, hala arkada mısın? Gelme oğlum, ben geldim. La git hemen. Dur bir dakika. Tek bir şey yapmam lazım, dur. Arabanın orijinal rengini değiştireceğim, dur. Bunun normalde orijinal rengi zaten bir kere turuncu olması lazım bunun normalde. Heh. Bir dakika. Tamam, yakaladım abi. Ee, body kit yapabiliyormuşuz kanka. White body ee, bunu hayvan gibi gösteriyor. Olur. Spoiler large. Yok, bunun orijinali güzel. Bunun orijinali güzel. White body kit alabilirim belki kanka. Emin değilim şu an. Bekle geliyorum. Gel hadi bak, nit nitrosu hadi bak. Nitrolu önce nit bak şimdi nitrosu seni geçeceğim, gel. iki yüz milyon ne? iki yüz milyon ne aldın? Ne aldın? Kanka sesin gerçekten çok kötü geliyor. Bir daha söylesene. iki yüz bin ya iki yüz k mı yazdık kanka kod kısmına?
Ki zaten geçerli değilmiş. iki yüz M mi? Niye öyle bir şey yazmaya ihtiyacı duydum, ben de seni anlamadım. Bir şey... Aa oğlum ben seni ge... Ana! Oğlum tam yavaşladım var ya, geçtin he. Aferin sana. Güzel. Sen benim o time trial'a baksana, ben senden daha iyiyim. Ee, özelde. Bir dakika dur, saatin şeyini değiştireceğim. Bu arada ben sana istersem atabiliyorum, biliyorsun değil mi? Tamam. Ay. Oğlum şu an sanki benim emcüklenme geçiriyormuş gibi hissediyorum ha. Başım iki günden beri ağrıyor, bu üçüncü gün zaten. Yok. Ee, salı günün iki gündür ağrıyor şu an. Salı gününden beri ağrıyor, ağrıyor yani kanka. Öyle söyleyeyim sana. Kötü oğlum işte. Rearward, forward, A V D. Bu önden. E, süspansiyonunu geç. Dit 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 dit. Kaliperlerini değiştirebiliyoruz. Dur bir dakika, rim değiştireceğim. Tip tip. E, nasıl bir jant takabilirim acaba? Klasik araç jantı takabilirim ha aslında. Bu ne lan? Bu olmaz bu. Şu an bakıyorum kanka. Oo. Oo bak bu bir tık güzel olabilir ama emin değilim. Oo otuz bin. Ne? Çaçing. Çaçing. <laughs> Ya Evo'nun ikinci araba şeyi varmıştır. Nerede var kanka? Geliyorum. Ha? Neredeydi o? Ee? Normal açması çok pahalı ama onun ya. Anasını satayım. Şu challenge'larda var ya, ben şunu geçemedim ama bütün challenge bir saat elli üç dakikadır şu an oynuyormuş gibi hissediyorum. Yani ne bileyim. Bilemedim ki, anlamadım. Bu biraz değişik yani. <laughs> on, yirmi, kırk. Kanka şu Cross Country Races var. Ee, onun bir tanesini tamamlayalım. Hangi araba lan? Getir.
Bende de öyle oğlum şu an. Da şu an bunu bir tık daha hızlandırmak lazım. üç yüz doksan bin ne alaka oğlum? Çok fazla bak. Benim daha fazla, benim turboyla düz yolda dur. Ölçeceğim de. Düz yolda üç yüz on bir basıyor kanka. Nitroyla. Yokuş aşağı doğru bir basacağım şimdi. Bir deneyeceğim acaba kaç basıyor. Yokuş aşağı kanka üç yüz on beş basıyor. Nitroyla yani düşün. Ne diyorsun oğlum sen? Senin o üç yüz doksan bir basan araba var ya şu anda var ya tırt be. Bana söyleyeyim, düşünsene bu oyuna bir de Formula bir arabası geliyormuş. dört yüz kilometre kanka max. Düşünsene onunla ben seni tırt ediyorum var ya. Üf, dokuz kilometre fark var. Ama çok mantıklı olur. Kanka hadi gel, seni bekliyorum. Neredesin sen? Şeye gel şeye. Bu cross country race var ya. Ee, ona gel. Bir dakika dur. Ona gelme de dur. Nereye gel söyleyeyim mi? Ne yapalım söyleyeyim mi? Challenge'dan şey yapalım. Drawbridge Races var. Drawbridge. So, solda locate kısmı var. Orada e, sol alt en solda Drawbridge Speed var. Oraya gel kanka. Ağzına tüküreyim. Sen, seni orada bekliyorum. Drawbridge Speeds'te. Radiator. Oha kanka o mu uçuyor şu an? Ben sen oha bak ben hiç orada sıralamada falan değilim orada. Egzoz da yavaş yavaş altta altta patlatıyor nasıl? Oha uçtu. Gaza basılı tutup ara ara S'ye basıyorum. <laughs> İkincisin ha, ne oldu? Kanka bu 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 arada tek tur ha. Oğlum hemen bir şey diyeceğim. Sen ben seni nasıl bir geçip sonradan ben birinci olmayı başarıyorum?
Kanka yavaş. <laughs> Sen niye çarptın kanka orada? Ben anlamadım ama. Bariyerim Allah bilir. Kanka uçacağız yalnız da haberin olsun. Woohoo! Çok güzel uçuyorum şu an. Kanka ileride sağa dönüyorsun, düz gitmiyorsun. Ben seni yine de yavaşlatayım da. Sonra tekrar bir yere çarparsın çarparsın sonra. <laughs> Daha dakika bir gol bir değil mi? Arkadaşlar görüyorsunuz, daha dakika bir gol bir. Söylememe rağmen hala çarpan çocuk. Evet. Bu arada arkadaşlar e, Taha'nın kullanıcı adını da aşağıya bırakacağım. Oradan onu e, istiyorsanız istek atabilirsiniz, atmayabilirsiniz. Size kalmış. Ya, benim adıma burada yazıyor. Kullanıcı adı olarak şurada da yazıyor. Bunu bir kağıda yazın, böyle dursun. Kağıda yazarsınız. Durdurup durdurup, tamam mı? Ondan sonra beni eklersiniz arkadaşlar. Siz şey. Kanka bu bizim şey vardı ya, dealership. Neydi lan adı? Bayi, bizim araba bayisi. Oradan sağa dönüyorsun. Sağa döndükten sonra en en ileriden sola dönüyorsun. Sola döndükten sonra biraz e, üçüncü checkpoint'ten sonra tekrar sola dönüyorsun. Yani U dönüş tarzı bir şey yapıyorsun. Sonra e, dönük sola döndükten sonra ileri gidip sağa gidiyorsun. Yani bizim o gittiğimiz vardı ya bir ara, biz böyle coşkuyorduk ileri doğru gidip gidip. Köprünün oraya doğru gidiyorsun yani kanka. Ve şu anda ben birinciyim kanka şu an. İstiyorsan bekleyeyim seni. Bekleyeyim mi? Ney? Kanka ben bitirdim bu arada. <laughs> Oho, yirmi iki bin üç yüz para verdi anasını satayım. Oha. <laughs> Checkpoint'i kaçıran çocuk. Neredesin? Nereye bayağı geçtin lan? Şu anda benim geldiğim yerden geliyor olman lazım. Bakayım. Oğlum sen neredesin? Oğlum sen yoksun. Sen bitirdin mi şu an? Ha, yarışı bitirdin yani. Bizim ba bizim bizim bayinin oraya gel. Seni orada bekliyorum hadi. Challenge'da bir saatlik oynama süresini aldık. otuz bin para verdi. altmış yedi bin yüz yirmi sekiz param var ve benim para senden daha fazla. Kapı olsun sana kanka. Kanka ben şu an arabaya ben bir tane body kit aldım kanka. Araba şu an daha güzel. Body kit'te ne oluyor ben de anlamadım ama aldım işte.
Ya ben hiçbir şey anlamıyorum. Ne diyorsun ya? Şu ana kadar ben bu benim araçtakilerin hepsi çok yüksek. Arkadaşlar görüyorsunuz, güzel bir tane body kit yaptım. Çok güzel duruyor ama arkaya da yapsaymış keşke, çok güzel olurmuş. Neredesin? Orada. Oyundan niye çıktın oğlum? Gelsene. Gel gel. Drag Race'ini bekle. Kanka bak şimdi benim arabanın önüne bak. Çok güzel bir şey yaptım. Gördün mü? Bak body kit yaptım. Ara arabaya body kit çektim. Ben seni şu an senin ağzına sıçacağım, gel. Bence bu bayağı güzel oldu kanka ya. Ama arkaya da yapsa güzel olurmuş. Kim geldi? Oo Flex hoş geldin. Oyun oynuyoruz, video çekiyoruz işte. Ben bunu oğlum oyunda geçiyorum ya. Ne oldu lan? Tamam, ee, Roblox varsa oynayalım istiyorsan. Oğlum Nitro'ya bassana. Ha. Likit? Para mı yoksa şey mi? Anlamadım tam. D M'den at sen. Tamam. Dur yazıyorum. Hadi yazdım. Bak şey yapalım. Gel gel bu yarışa gitmeyelim. Ne yapalım söyleyeyim mi? Highway race. Ee, uzun yol şeyi. Araba yarışı gel. Ha anladım. Anladım, sıkıntı yok. Gel gel buraya gel. Highway race kanka. Evet. Ee, ek- ben seni eklemen lazım. Sen be, sen önce beni bir ekle, ben seni sonra ekleyeceğim. Bu arada daha az iki dakika beklemen lazım. Arkadaş şey, Flex'i ekleyeceğiz de. Ekleyeceğim. Ee, eklerse Ekledin mi? A- aynen aynen o. Ben onu yanlış yazdım. A koyacaktım ama haftaya çarşamba günü, yok bugün perşembe mi? Haftaya perşembe günü A'yı da koyacağım ya. Ettim. Tamam hadi bay. Geldim. Dur girme. Seni al, al, almayabilir çünkü ben benim seni ee, çıktı. Kanka iki dakika yarışa bir başlama da ben iki dakika ekleyeyim, ekleyeyim onu dur. Aa girdim lan hayret. Demeye de gerek kalmadı gerçi ha. Oğlum sen uçtun mu bana mı öyle geldi? Ben seni geçeceğim de aslında. Sen beni geçemiyorsun. Taha. Taha. Sen geçemiyorsun oğlum beni. Kapak olsun. Ben bu arada bu bu, bu bölümün ikinci partını da çekip e, bir kenarda kalacak. O ikinci partını beş görüntüleme alırsa veya on izlenme alırsa ona göre yükleyeceğim. Yani izlenme sayısına bağlı. Kaç görüntüleme aldığına bağlı. Ne? Orada araba uç. Hadi oğlum. Bak bitch. Aa, adam oyundan çıktı. Niye çıktı ben de anlamadım. Ben niye çıktığını ben anlamadım. Neredesin? Geliyor musun? Tamam kanka, eee şeye bizim neydi o bizim bayiye gel, orada videoyu bitirelim. yirmi beş dakika olmuş zaten, hadi gel.
Hadi gel. Bekliyorum seni. Neresi? Heh. Ee, ben videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. yirmi beş dakikaydı. Bu kadar yaptık. Ee, eğer on e, like gelirse arkadaşlar video, bunun ikinci partını da çekeceğim. Ee, abone olmayı unutmayın. Taha'nın da e, Roblox hesabına istek atmayı unutmayın. Mutlu kalın. Görüşürüz.